İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun vizyonu ve Yaşanabilir Şehir Yaratma Projesi kapsamında 16 ile 22 Eylül tarihleri arasında Avrupa Hareketlilik Haftası. Biz bu hafta içerisinde yaş almış bireylerimizle beraber daha önceden sürdürmüş olduğumuz sportif faaliyetlerimize daha çok hız verdik. Burada hedeflediğimiz nokta şudur: sporun yaşı yoktur. Spor her yaşta yapılabilir. Bu sportif faaliyetleri yaş almış bireylerimiz yaptığı müddetçe çok zinde. Doktorlarımızın yapmış olduğu bütün tekniklerde elde ettikleri veriler sporun ne kadar faydalı olduğu gözlemlenmiştir. Herkesin bir dikili ağacı olsun projemiz var. Burada her sabah o ağacın yanına giderek o ağacı suluyor. Bu da aynı zamanda bir sportif faaliyet oluyor. Yerinden kalkamayan veyahut da gidemeyen tekerlekli sandalyelerimiz var. Onlar için özel yollar oluşturduk. Burada bunlar da hareketlilik kapsamında yol alıyorlar.
Yürüyüş yapıyorum, dans ediyorum. Bazı problemlerim vardı. Onları da bitirdim. Daha üst derece iyiyim.
Burada inanılmaz bir bu konuda etkinlikler var. Bir kere çok mükemmel bir spor salonumuz var bizim. İşte gördüğünüz böyle bir alan var spor yapılacak ve çok güzel bir yürüyüş parkurumuz var bizim ayrıca.
Avrupa Hareketlilik Haftası ile alakalı yaptığımız çalışmalarda bir plan program çerçevesi içerisinde yaptık. Plan program farklı şekilde farklı parkurlardan oluşuyor. İlk parkurlarımız işte koordinasyon parkuru olarak değerlendirdik, yaptık bugün itibariyle. Böyle bir parkuru ilk kez yaptırdık. Değişik oldu onlar için de. İlk kez gördüler çünkü. Çok keyif aldılar, çok mutlu oldular. İlk kez gördükleri için de tekrarını talep ettiler bizden.